Ahmet Kural, Ecem Erkek, İlker Aksum ve Mehmet Özgür'ün başrollerini paylaştığı Ömer Faruk Yardımcı imzalı Müjdemi İsterim'in çekimleri tamamlandı. Peki filmin konusu ne, ne zaman gösterime girecek? Merakla beklenen neşe dolu komedi yapımı Müjdemi İsterim filminin seyircisiyle buluşmasına az bir zaman kaldı. Filmin yıldızları Ahmet Kural ve Ecem Erkek Müjdemi İsterim için mikrofon başına geçti ve Sigarası Yaldızlı isimli şarkıyı seslendirdi. Yönetmenliğini Ömer Faruk Yardımcı'nın yaptığı, senaryosunu ise Olcay Onur Kaya'nın kaleme aldığı neşe dolu komedi filmi Müjdemi İsterim 18 Kasım'da vizyona girecek. Müjdemi İsterim filminde üzerlerine atılan cinayeti çözmek için mecburen işbirliği yapmak zorunda kalan ve kendilerini hiç beklemedikleri bir maceranın ortasında bulan Bulut ve Müjde'nin eğlenceli macerasını konu edecek. Ölümlü Dünya, Dört Köşe, Cinayet Süsü gibi komedi filmlerinde yer alan Mehmet Özgür ve Hedefim Sensin, Mutlu Aile Defteri, Aşkın Ömrü adlı komedi filmlerinde yer alan İlker Aksum gibi başarılı isimler de kadroda yer alacak. Ahmet Kural, kuralı bozmayan aksiyon komedi türündeki filmde de hasar aldı. Aksiyon filmlerinde olası ağır kazalardan kıl payı kurtulan Kural, çekimleri kendi ifadesiyle patlayan dudağıyla en az hasarla tamamladı. Başrol karakter Ahmet Kural 10 Kasım 1982 tarihinde Emniyet Müdürü babasının görev yeri olan Kütahya'da dünyaya geldi. Konservatuvarda okuyan ablasının etkisiyle oyuncu olmaya karar verdi. Kural'ın çocukluğu Kütahya, Denizli, Silopi, Karaman ve Nevşehir'de geçti. Lise yıllarında tiyatro çalışmalarına katıldı. Selçuk Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümünü bitirdi ve Bilkent Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Eğitimine devam ettiği sırada Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu kadrosuna dahil oldu. Tiyatro çalışmaları sürerken 2007 yılında Fikrimin İnce Gülü adlı dizi ve 2007-2008 yılları TRT1'de yayınlanan Evimin Erkeği adlı dizilerde rol aldı. Televizyonda görünmeye başladı. Ardından Gazi adlı dizide başrol oynamaya başladı. Ancak izlenme oranının düşük olması nedeniyle dizi 19. bölümden sonra yayından kaldırıldı. Aynı yıl içinde Güneşin Oğlu adlı sinema filminde Haluk Bilginer, Köksal Engür, Hümeyra ve Özgün Amal ile birlikte rol aldı. Ardından Ramazan Güzeldir adlı dizinin bir bölümünde oynadı. 2010 yılında Selçuk Aydemir'in yönettiği Çalgı Çengi adlı sinema filminde Murat Cemcir ile başrol oynadı. 28 Haziran 2012 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başlayan İşler Güçler adlı dizinin başrollerini Murat Cemcir ve Sadi Celil Cengiz ile paylaştı. Daha sonra Düğün Dernek adlı sinema filminde de Murat Cemcir ile başrol oynadı. 2014 yılının Ekim ve Kasım aylarında vizyona giren Oflu Hoca'nın Şifresi isimli filmde bir bakanı canlandırdı. Evliya Çelebi ve Ölümsüzlük Suyu adlı filmde de Karga karakterinin seslendirmesini yaptı.
İlk bölümü 13 Şubat 2014 tarihinde yayınlanan Kardeş Payı dizisinin başrolünü Murat Cemcir ve Seda Bakan ile paylaştı. 4 Aralık 2015 tarihinde vizyona giren ve 2015 yılının en çok izlenen filmi olan Düğün Dernek 2 Sünnet filminin başrollerini yine Murat Cemcir ile paylaştı. Ahmet Kural zaman zaman kadınlara uyguladığı şiddet haberleriyle de basında yer aldı. Eylül 2014'te eski sevgilisi Naz Çekem'in parmağını kırdı. Kasım 2018'de Sıla kendisine fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladığı gerekçesiyle sevgilisi Ahmet Kural'dan şikayetçi oldu. 6284 sayılı kanun gereğince Kural'a 3 ay uzaklaştırma cezası verildi. Ahmet Kural, Sıla'ya şiddet uyguladığı iddiasını başta reddederek şarkıcının sadece kolunu tuttuğunu söyledi. Ancak aylar sonra aralarında bir itişme yaşadığını açıkladı. Açılan davada 1 yıl 4 ay 20 gün hapis cezasına çarptırıldı. Kural'ın yeniden yargılanmasına 19 Şubat 2021'de başlandı ve 5 yıla kadar hapsi istendi. Hakkında verilen hapis cezası 11 Ocak 2022 tarihinde kesinleşti. Eğlenceli halleriyle dikkat çeken Güldür Güldür Şov'un Naime'si Ecem Erkek 1989 yılında Ankara'da doğdu. Aslen Sivaslı olan Erkek 2006 yılında Ankara Ömer Seyfettin Lisesi'nden mezun olduktan sonra oyuncu olmaya karar verdi. 2007-2008 yılları arasında Mamak Belediyesi Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi ve 2008 yılında Hacettepe Üniversitesi Türkçe Topluluğu'nda diksiyon eğitimi dersleri aldı. 2009 yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nda kursiyerlik yaptı. Sonrasında ise 2010 yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Ana Sanat Dalı bölümünü kazandı. Bu bölümden 2015 yılında mezun oldu. Oyunculuk kariyerine tiyatro oyunlarıyla başlayan oyuncu, Amerikan Rüyası, Wojtek, Üç Kuruşluk Opera, Tersine Dünya, Romeo ve Juliet, Şark Dişçisi gibi oyunlarda yer aldı. 2017'de Star TV'de yayınlanan Hayat Sırları dizisinde yer alan oyuncu daha sonra Show TV'de yayınlanan Güldür Güldür Show isimli tiyatro oyunun kadrosuna katıldı. 2018 yılında Hakan Muhafız dizisinde 2 bölümde yer aldı. 2020 yılında 46. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi komedi oyuncu adayı oldu. Ödül etkinliği 2020 İdlib saldırısı nedeniyle iptal edildi. Daha sonra gerçekleştirilen törende ödülü kazandı. Ayrıca Taksim Trio ile birlikte Bu da Gelir, Bu da Geçer ve Nereden Bileceksiniz şarkılarını seslendirdi. 2021 yılında ise ilk sinema deneyimi olan Yılmaz Erdoğan'ın Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü adlı tiyatro eserinden uyarlanan Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü filminde Gülseren Biröz karakterini canlandırarak gerçekleştirdi.